Arkadaşlar gemimizin motoru patladı. Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ki ben de. Çok korkuyorum. Baksana geri geri gidiyoruz.
Ya Gito, bu adaya zorunlu inmek zorunda kaldık motor patladığı için.
Ay, a, he. Kardeşim biz bu adaya gidecek miydik normalde? Hangi adaya gidecektik biz normalde? Büyük adaya gitmeyecek miydik?
Evet de motor patlayınca buraya indik kardeşim, anlamadın mı?
Kardeşim niye biz geldik bu saçma sapan bir adaya ya? Allah.
Ya arkadaşlar ya lütfen bakın lütfen ee, kavga etmeyin.
Ya bilmiyorum.
Buraya geldik işte bakın çok güzel değil mi? Burası çok mutlu bir yer.
Evet kesinlikle öyle, haklısın da. Ben size bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Bu gemiyi kim bozdu başta? Aa, gemi patladı lan.
Ha, gemimiz patladı.
Oha, gemi patladı.
Anam yanıyor.
Anam ne oldu buraya böyle?
Oğlum o kadar dedim gemide sigara içmeyin diye.
Ay,
Birisi var ya benzin deposunun orada sigara içmiş Duygu.
baksana bak şimdi. Bak şimdi. E, git hocam şöyle bir karşıma gelsene bir. Bir şuraya karşıma bir gelsene.
Geldim evet.
Bak şimdi. Foşur gördün mü sana su attım.
Aa! La niye suratıma atıyorsun suyu? Allah'ım yarabbim.
Atayım oğlum ben suyu da muyu da atayım.
Ay.
Söndürsene şu gemiyi. Biz neyle geri döneceğiz sanıyorsun sen?
Ya siz kovayı nereden aldınız?
Tamam söndürüyoruz.
Kovayı nereden aldınız söylesenize.
Kovayı oradan aldık.
Nereden aldınız lan? Ben alamıyorum. Ha
Lan şurada var ya,
Yine bas
şuradaymış ya,
görmüyor musun?
koşuyorsun.
Allah'ım ya, kovalar şuradaymış işte, söylemiyorlar.
üç bin beş yüz tane kova var görmüyor musun ya? Biz mi tarif edeceğiz sana kovanın nasıl bir şey olduğunu?
Doğru söylüyorsun da ben kovamı dolduramıyorum arkadaşlar.
Suya giy.
Giriyorum dolmuyor.
Ya nasıl giyiyorsun da olmuyor ya? Git o.
Neyse arkadaşlar zaten sönmüş, o yüzden <laughs> kova dolmuyor olabilir.
Duy ben sana bir şey yapayım. Şu atayım da sen bir kendine gel.
At bakayım. Aa bak yine attın ya.
Koşuy.
Ben atamıyorum çünkü benim kovam dolmuyor arkadaşlar. Bakayım.
Neyse boş ver. Sen kendini yorma. Biz zaten söndürdük çok da.
Helal olsun. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben kovamı dolduramadım Oğuz ya.
Kaan abi bir şey söylemek istiyorum.
He.
Biz bu adada mahkum kaldık, mahsur kaldık, farkında mısın?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Oğuz bir şey diyeceğim. İki saattir Oğuzhan'la konuştuğumu zannediyorum ben burada.
Burada bir tane şey var.
Duygu Oğuz değilmiş bu.
Anam.
Kaan abi buradayım, elimde kova var. Abim nerede lan?
Buradayım buradayım. Geldim. Heh.
Biz burada yemek topluyoruz arkadaşlar. Siz niye orada eğleniyorsunuz? Bir tane şişe bulmuşsunuz, konuşup duruyorsunuz boş boş ya. Artık bu odada lostuz, tamam mı?
Okuyoruz onu. Sen anlamazsın be.
Ya sus ya sus. Allah Allah, burada öl öleceğiz. Ben Hindistan cevizi toplamasam ne olacaktı?
Ya kusura bakma da yani Hindistan cevizini de bir toplayıver bir zahmet.
Dur dur nerede o?
Duygu Oğuz doğru söylüyor ama Hindistan cevizini toplamamız lazım.
Nerede o?
Yoksa açlıktan var ya ölürüz gebeririz. Yani.
Bir dakika Buse Duygu gel buraya. Gel buraya.
Ge- Geliyorum. Neredesin sen? Bakayım.
Gel gel buradayım. Buradayım.
Geldim oğlum.
Al. Al foşurt.
Arkadaşlarını mı dur?
O.
Ay ne yaptı bana ya? Git hocam.
Abi artık kavga etmeyin Duygucuğum, artık bunun küçük maymunu var, bunun faresi var. Artık kavga etmeyin Duygu. Anlıyor musun? Kavga yok. Arkadaşlar bir olma zamanı bugün.
Bak ne demek bir olma zamanı. Bana su atıyor orada adam. Sen gelmişsin burada bana laf ediyorsun ya.
Oğuz niye su atıyorsun kıza?
Kaan'cığım.
He?
Kaan'cığım bak adada eğer odun toplamayacaksak, buraya bir yerleşim yeri yapmayacaksak ben gidiyorum ama. Neredesin ya?
Tamam topluyoruz ya.
Tamam tamam topluyoruz. Odun toplayalım arkadaşlar hadi.
Yani kavga çıkartacaksınız. Olmuyor ki böyle.
Topladık işte. Hadi.
Odunları...
Lütfen ağaçlarımızı kırmayalım arkadaşlar. Şu sahildeki ağaçları toplayalım.
Ha odunu öyle mi topluyoruz? Ha şu şey... Ha tamam tamam. Anladım.
Böyle böyle topluyoruz işte ya.
Lan herkes topluyor, ben bana kalmadı.
Nasıl sana kalmadı? Şurada bir sürü toplamamız gereken odunlar var şu anda.
Neyse arkadaşlar siz toplayın, ben de şurada bekleyeyim ya. <laughs>
Ay. Ya şu
Oh tamam.
Heh tamam. Süper.
şurayı yapayım da hemen.
Arkadaşlar bütün odunları topladık. Şimdi ateş yakacağız, tamam mı? Buraya da e, çadır yapacağız. Oh çadırlarımız da yapılıyor.
Oh.
Oh kalacak barakalarımız da oldu. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Vallahi süper yaptık ha. Ben hiç böyle güzel yapamazdım hayatımda.
Ah. Arkadaşlar içimden biz bu adada yalnız olmadığımızı söylüyor. Bu konuda bana katılanlar var mı?
Arkadaşlar ben, ben bu adada yalnız olduğumuzu düşünüyorum.
Bak saçma sapan konuşma.
Çünkü burada kırk kişi var. Yalnızız evet.
Abi ne <laughs> alakası var? Çok saçma.
Yanlış mıyız yani biz şimdi?
Arkadaşlar bakın size şöyle bir şey söyleyeyim. Her zaman bir adaya düşüldüğünde mutlaka bir olay çıkar, tamam mı? Bak burada tamam bütün arkadaşlarımız gelmişler, bizimle birlikte oturuyorlar. Birlikte çay kahve içiyoruz, yapıyoruz. Ama bence bizim dışımızda da burada birileri var, tamam mı? Çünkü ben bunu nereden anlıyorum? O kadar yakışıklıyım ki hem de zekiyim ki oradan çıkartıyorum. Anlıyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi ben sana bir şey söylemek istiyorum. Gitarı boşuna mı aldın ya? Şurada otur da biraz bize gitar çal ya.
Aa tamam, Akdeniz akşamları hazır mısınız?
Evet.
Akdeniz Allah!
Al işte al.
Lan!
Allah senin
Allah belanı vermesin.
Lan
Ruh
Akdeniz'ine ya.
hayalet çıktı, hayalet, görmüyor musunuz?
Lan!
Ah! Benim adamda ne yapıyorsunuz diyor.
Anam!
Benim kaynaklarımı mı alacaksınız diyor. Bu adanın kaynaklarından yararlanamazsınız diyor. Sizi
Hayalet
Bu o
diyor.
abi.
adam.
Hayalet abi bizim liderimiz Gitarist T V, onunla konuş. Teşekkürler.
Lan oğlum var ya ağzını burnunu kırarım olsan senin yüzünden var ya, bak adam bana öldürecek, beni de alacak yanına, ben de hayalet olacağım.
Gitarist konuş.
Ay gök gürültüsüyle beraber geldi adam be.
Beni şöyle ateşe doğru bakarken çeksene ya. Face'e atarım. Instagram'a atarım.
Oğuz bir şey diyeceğim.
Böyle
Biraz önce hayalet saldırısına uğradık. Kimse mi umursamıyor oğlum benim dışımda?
Anam
Aa.
al işte kar yağıyor ya.
kayıyor.
Lan. Oğlum adaya kar yağmaz ki.
Bir dakika.
Aa.
Nasıl yağmaz lan?
Bir dakika, nerede o mantıksız? O mantıksız nerede? Ha, nerede?
Adaya kar yağar mı oğlum? Ada tropik ada. Volkan var arkada.
Lan oğlum ne? Nereden çıkarttın tropik olduğunu?
Ne bileyim yani tropik değil de ne burası şu an? Rusya'da bir adada mıyız?
Evet, Rus adası burası.
Allah Allah. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu, bu tarafta hiçbir şey var mı? Baktınız mı bu taraflara?
Senin canın gitmiyor mu yavrucuğum orada gezerken?
Hayır. Sizin gidiyor mu?
Bilmem bakayım. Yok gitmiyormuş galiba.
Yo, niye gitsin ki yani, Allah Allah. Alt tarafı kar yağıyor.
Kaan abi.
Ha söyle canım.
Abi bence yüksek bir yere çıkalım ve e, adanın haritasını çıkartalım.
Olur. Fener'e mi gidiyoruz? Hadi gidelim.
He Fener'e gidelim, uçalım koşalım oraya. Bakın Fener'e.
Allah Allah.
Çok fena güzel bir fener burası. Of.
Ay şimşek çarpıyor, çabuk Duygu.
Çabuk koş. Ben koştum geldim buradayım.
Arkadaşlar.
Burada ama bekleyeyim, burada bekleyelim bence yukarıya çıkar.
Arkadaşlar sizlere yemek bulacağım. Beni beni bu grubun lideri seçin.
Duygu bir şey diyeceğim.
Efendim.
Acilen yemek bulmamız lazımmış ama.
Nasıl bulacağız biz yemek şimdi?
Bilmiyorum.
Aa şurada var bir şeyler var şuradan o. Aa, onlar değilmiş.
Şu çilekleri toplayacağız galiba Duygu. Evet arkadaşlar çilekleri topluyoruz aynen.
Ay evet.
Ay.
Arkadaşlar şimdi sizlere arkadaşlar şimdi doğada kaldınız, örnek veriyorum ki su bulamadınız ya, onu anlatıyorum.
Heh.
Deniz suyunu alın, tamam mı? Lan bu kadar fazla almayın deniz suyunu.
Lan ne oluyor?
Aa, bırakın orada.
Batıyoruz.
Yüksek
Çadırların üstüne çıkın.
Ay Fener'e çıkamıyorum.
Fener'e çıkın, Fener'e.
Çıkamıyorum.
Fener'e mi çıkalım?
Fener'e
Evet.
Fener'eymiş Duygu.
koşun. Fener'e koşun.
Allah'ım boğuluyorum.
Öleceğim ben galiba burada ya Allah'ım ya Rabbim.
Ay boğuluyorum arkadaşlar suyun içinde. Çabuk olmam lazım. Çıktım sonunda. Duygu neredesin?
Buradayım, Fener'e çıkıyorum.
Heh helal. Oh be.
Ana.
Ay anam geldim ben ya.
Ana iki üç kişi şurada daşa çıkmış.
Bakayım.
Aa.
Yaşayan var mı?
Var oğlum işte, görmüyor musun? Bunlarla devam edeceğiz.
Ay inşallah hiçbir arkadaşımız ölmemiştir ya. Taşa çıkan arkadaşlarımız var.
Aa.
Volkan Dağı var orada. Onu görüyorum. Ay.
Ne oldu ya böyle?
Arkadaşlar bir dakika, sular geri çekiliyor.
Oh be sonunda.
Oh be.
Demek ki ada bazı zamanlar sular altında kalıyor arkadaşlar.
Gitarist abi.
Ha. Söyle bro.
Hiçbir ada bu kadar hızlı sular altında kalmaz abi. O hayalete bir şey yapmamız lazım abi. Yoksa hepimizi kesecek.
Buna hayalet mi yapıyorsan?
Hadi gelin gidelim ya.
Yani bence hayalet yapıyor.
Aşağıya gidelim ya.
Sence?
Ay bilmiyorum ki. İnşallah hayalet yapmıyordur. Arkadaşlar bakın bu adada hayalet var değil mi? Hayaletle uğraşamayız sonuçta.
Evet.
Adam şimşek mişek çaktırıyor üzerimize, bir şeyler yapıyor. En iyisi biz sal yapalım. Tamam mı? Ağaçları keselim, sal yapalım. Ada, adayı da yakalım. Hayalete de bir şey kalmasın. Sonra gidelim. Nasıl fikir?
Çok mantıksız.
Evet bence de.
Ama yine de yapmaya değer.
<laughs> Arkadaşlar hadi o zaman bana odun bulun da odun parçalarıyla bir sal yapalım ya. Sarı geliyor ama.
Bakın. Gördünüz mü burada bir heykeli?
Ana.
Heykel var. Buraya çok fena heykeller yapılmış. Bunları kim yaptı? Bunun hesabını söyleyin bana.
Arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum. Efendim olsun.
Buraya deniz feneri yapıldığına göre ben fenere çıkıp şu etrafa bakacağım abi.
E?
Belki bir gemi gelir yani. Sos yaparım yukarıdan.
S O S diyorsun. <laughs>
Evet, S O S sos işte.
Ben şuradan en tepeye çıkıp oydan hayatımı sorgulayacağım biraz.
Ya Duygu manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Hayatımı biraz sorgulamak istiyorum.
Tamam sen hayatını sorgula.
Lan dalga geliyor, dalga.
Ah!
Dalga geliyor,
Lan!
Hayır!
yukarı çıkın, dalga geliyor.
Anam! Gelin yukarıya, en yukarı.
Allah'ım! Nasıl geliyor?
En yukarı. Gel yukarıdan yandan. Gel neredesin?
Lan sıkı tutunun, sıkı tutunun.
Ay, ay ben aşağı düşüyorum arkadaşlar. Ben galiba artık yaşamayacağım. Ölmeye karar verdim sanki.
Ana ulan bir parmakçık yerle kurtulduk abi biz.
Ana.
Oo, dalgada kalan arkadaşlar gittiler abi.
Gitti.
Ay yazık oldu.
Tsunami hep bunlar.
Vallahi gitti.
Bunlar hep tsunami.
Abi yaptığımız tahtadan sal kırılmış olmalı.
Nasıl ya?
Oğlum a- a- anladım ya nasıl olduğunu, niye sorguluyorsun hala?
Ee Nanay. Gene burada mı kaldın?
Nanay mı? Nanay ne demek ya arkadaşlar? Ya. <laughs> Burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Bunu okuyan Tosun. Heh, tamam.
Ben abi e, içimizden bazıları kokmaya başladı. Şöyle toplu bir yıkanma töreni yapsak ya.
Abi çok doğru. Hep beraber bir denize girelim, tamam mı? Suya girelim. Ondan sonra bir şöyle yıkansak iyi olur yani. Güzel olur.
Değil mi abi? Bak şimdi burada isim de vermek istemiyorum ama bazıları gerçekten yanına geldiğimizde kokuyor yani. Tam bir kokuk,
Bakayım.
Evet ya.
kokuk olmuş onlar.
Öf be, siz iğrenç kokuyorsunuz oğlum.
Ya niye söylüyorsun? Tamam biz sanki bilmiyoruz. Anlamıyoruz.
Öf ne yediniz be?
Yani ne yediğimiz değil de acaba ne çıkarttığımız mı önemli?
<laughs>
Şöyle bir to- şöyle bir toplu bir
Altınıza mı ettiniz anlamadım.
Duygu ne alakası var? Of. Oh çık çık.
oh şöyle oh bak tuzlu su nasıl bak saçlarına kadar ya.
Oo çıpırık çıpırık çıpırık.
Abi aslında yüzerek gideriz eve kadar ya.
Oğlum canım gidiyor. Çok fazla yüzemiyorum yani. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar meteor yağmuru geliyormuş.
Ne?
Çabuk saklanın.
Meteor yağmuru.
Beni takip edin, bir yer biliyorum.
Neresi Oğuz?
Senin bana söylediğin yere unuttun mu liderimiz?
Aa doğru. Çabuk bro.
Neresi?
Lan beni takip edin, sizi kurtuluşa vardırtacağım.
Umarım vardırtırsın.
Dur geliyorum.
Geldim. Bu yaşı mı?
Evet bak kafamız korunaklı işte, hiçbir şey olmaz burada.
Oh.
Ee, Meteor,
Vallahi.
Evet.
meteorun içine giymiş gibiyim.
Arkadaşlar bizleri kahramanımız gitarist kutladı.
Kutladı mı?
Yaşasın gitarist.
Kutladı ne ya?
Yaşasın.
Adı ne demek?
Ne?
<laughs>
Kurt, kutladım dedim. Kurtardı.
Evet, sizi kutluyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz gitarist.
Abi bir şey diyeceğim. Tam da adayı güzelce araştırıyorduk ya. Bu nedir ya böyle? Kafamıza meteor düşüyor. Ah! Harbiden düşüyor. Arkadaşlar ben adayı yine de araştırmaya devam etmek istiyorum. Duygucum çok tatlısın. O <laughs> Yapma şunu, çok tatlısın.
Ama ben bir tavukum. Bunu herkes bilir burada.
Ya yapma diyorum. Çıldıracağım. Ne oluyor lan?
Bir şey oluyor.
Aha.
Bir şey oluyor. O ne orada?
Kaan abim adayı araştıralım dedi de yani buna girmek zorunda mıyız arkadaşlar ya?
Arkadaşlar nereye girdik biz ya? Yok olduk. Hayaletin diyarına mı geçtik?
Bir dakika.
Ne oldu?
Ne oluyor burada? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar.
Göremiyorum ki ben hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar. Heh, oh be.
Anam cehenneme mi geldik? Bu yaşı ne?
Hayaletin mekanına geldik.
Hii. Nanay da olduk biz oğlum nanay olduk.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi?
Gito.
Efendim Oğuz.
Bro biz yandık. Bizim e, gömemimiz yok, gömememiz. Gö gömenimiz yok.
Abi çok doğru söylüyorsun. Ölmüşüz ama gö- gömenimiz yok.
Ana! Yol kapandı.
Aa harbiden.
Oğlum lan lavlar yükseliyor. Çabuk olmamız lazım.
Şaka yapıyorsun.
Nereye gideceğiz?
Evet lavlar yükselecek abi. Görüyorum bak.
Arkadaşlar iki dakika içinde hayaletten kurtulmamız lazımmış. Hadi. Hazır mısınız? Koşacağız büyük ihtimalle.
Ben hazırım hazırım.
Ben hiç hazır değilim ama. Hoş.
Ay. Umarım lavlar gelmeden yetişebiliriz. Arkadaşlar yükselmeye başladı galiba, söyleyeyim.
Nereden çıkacağız?
Hangi yol birincisi? Buradan galiba.
Çabuk şu Bob'u Bob'u takip edin.
Buradan diyor. Koşun.
Aa Bob.
Nereye gitti adam?
Bilmiyorum.
Boş ver, beni takip edin.
Oğuz peşindeyiz.
Bu adam gitti ya.
Yanmasın kimse, dikkat edin.
Deneyeceğim. Ay.
Aa!
Aa Duygu çok fena burası.
Görmedim ilk başta ben bunu.
Ben de görmedim Duygu.
Uf çok sıcak, çok sıcak. Üf üf üf. Hah, söndü. Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı yanan yanacak demek. Bak üstüne basmayın, tamam mı?
Lan toplar geliyor, toplar. Dikkatli gelin, yandan bakarak gelin.
Anam!
Ay harbiden.
Bir saniye, buradan nasıl geçeceğiz şimdi biz bunda?
Ben şu an güzelce geçiyorum da. Duygu ne oldu?
Geliyordu top bana geliyordu.
Duygu çabuk ol hadi. Geride kaldın çok.
Çabuk çabuk çabuk.
Gelemiyorum, korkuyorum.
Duygu dikkat et.
Ay!
Allah'ım yarabbim.
Ay beni itti yiyordu ya manyak şey topçuk.
Alev atıyor bunlar, alev.
Abi ben bitirmek üzereyim. Biraz acele edin. Lavlar iyice yükseldi abi.
Duygu koş.
Koşmaya çalışıyorum. Bir dakika önümde şey yok.
Hayır.
Arkadaşlar lavlar çok yükselmiş. Ay yine parkur style.
Oha, bu defa da toplar önden geliyor. İmkansız buraya geçmek.
Arkadaşlar lavlar çok hızlı geliyor. Dikkat edin.
Arkadaşlar belki var ya öleceğim bu ya da.
Ay lavlar geliyor. Lav topları geliyor. Bu nedir ya böyle?
Çabuk olun çabuk. Çok az kaldı.
Hadi başarabiliriz.
Hadi.
Başar ben başardım galiba.
Hadi açılsın.
Evet durun durun.
Açın ulan.
Toplu toplu çıkacağız. Toplu çıkacağız durun.
Ha, herkes burada mı?
Bakalım sayalım. bir, iki. Ay lan yirmi kişi değil miydik? Ne olmuş? Yarımız gitmiş.
Anam ölmüş millet.
Ay. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İyice gelmeye başladı. Neden açılmıyor?
Kaan abi dur. Kapı sıkıştı galiba.
Bir şey mi yapmamız gerekiyor buraya ya?
Arkadaşlar. Gittikçe geliyor lavlar. Ne yapacağız?
Lan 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 şu kapıyı aç kapıyı. Hah.
Açılıyor değil mi? Heh, süper be. Oh.
Allah'ım şükür ya.
Allah'ım ya Rabbim. Resmen cehennemden kurtulduk arkadaşlar. Bu nedir ya?
Burası neresi? Gel ha ay.
Adamıza geri döndük. Geri döndük adamıza.
Ay.
Duygu kaçın kaçın, patlar orası, patlar, orada durmayın.
Vallahi patlayabiliyor.
Git o.
Çok fena lavlar geldi.
Efendim Oğuz.
Gel patlamayı gör. Allah!
Oh!
Hii.
Oh!
Anam alevler fırladı.
Arkadaşlar iyi ki uzaklaşmışız ha.
Ben evime dönmek istiyorum ya. Ulan kimin fikriydi bu buraya gelip tatil yapmak he?
Ay. Aa, galiba benim fikrimdi arkadaşlar.
Bu Allah cezanı vermesin seni.
Aa, deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Hii.
Hayır.
Nereye gideceğiz?
Deprem oluyor ve tavuk gibi korkuyorum şu anda.
Hadi koşsanıza.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Her yer sallanıyor.
Tavuk hareketi yaparsak bir şey olmayabilir mi?
Sallayın.
Ah!
A Aa!
Ah!
İnanamıyorum. Volkan Dağı patlayacak şimdi. Volkan Dayı patlamasın.
Volkan dayı mı?
He, Volkan Dayı.
Volkan dayı kim ya? Volkan dayı diye bir dayımız.
Ben Y'leri söyleyemiyorum.
Ha.
Uf, ne biçim patladı be.
Tamam, sen R'leri söyleyemiyorsun, anladım.
Volkan Dayı patlıyor. Aha bak geliyor volkanlar.
Volkan Dağı'nda bu, bu arada R yok, neyse.
Oha! Oha! Çabuk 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 fenere fenere.
Arkadaşlar
Ana ben giydim Fener'i.
Fener'deyim ben şimdi.
İnşallah Fener bizi korur diyeceğim de alev alev yandığım doğru yani. Nasıl geliyor bunlar?
Abi gemiye geldi lav bir tane.
Ciddi misin?
Evet çık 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 yukarı çık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son şarjımla sizlere canlı yayın yapıyorum Instagram'dan. Volkan böyle patlıyor. Evet.
Arkadaşlar ne yapıyorsun Oğuzhan?
Teşekkür. Teşekkür. Aha şarj bitti. Abi son biraz şarj kalmıştı da baktım birazcık telefon çekiyor dört buçuk G.
Aa bitti.
Ben de hemen telefon... Bir dakika lan, telefon çekerken niye yardım için aramadım ben?
Oğuz!
<laughs>
Neden yardım istemedin? Ağzını burnunu kıram. Abi bir şey oluyor sulara.
Abi sular yükseliyor biraz hızlı, en yukarı kadar çıkın.
Tamam ben Fener'e saklanıyorum bu sefer.
Abi Fener'e değil en, en tepeye.
Ben de Fener'im.
Kaan abi yanlış gidiyorsunuz.
Gel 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 git buraya.
Abi dağın zirvesine çıkacak Kaan abi.
Neden abi? Fener'de kurtulurduk.
Abi, abi helikopter çağırdım ben.
Aa!
Çabuk gel, dağın zirvesinden alacak bizi.
Ah! Bunu keşke biraz daha önce çağırsaydınız, söyleseydiniz.
Koş.
Çağırdım da işte şey yapmadım, be, oralı olmadın.
Arkadaşlar ay canım çok azalıyor.
Çabuk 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 soldan çıkarsın.
Umarım başarabilirim. Umarım. Önümü göremiyorum ki.
Çabuk.
Baba bak benden hızlı koşuyor.
Koş.
Ay.
Gitaristin
Oo.
Geldin mi?
durumu ne?
Geliyorum aa, boğularak geliyorum. Allah'ım yarabbim artık.
Çabuk ol.
Gito biraz hızlı gel.
Lan oğlum bu nasıl bir su yükselişi? Ay.
Gito geliyor mu? Yoksa ben Gito'yu kurtarmaya gideceğim.
Get geliyorum geliyorum az kaldı. Dayan dayanıyorum.
Hala mı boğuluyorsun?
Yok yok. Çıktım neredeyse. Yalnız bayağı yükseldi sular ya.
Dön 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 çabuk çabuk. Vallahi adam gidecek.
Sular bayağı yükseldi arkadaşlar. Çok heyecanlı oldu son sahne.
Çabuk. Oh. Ulan. Abim benim be.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bak. Fener'e bak. Fener nerede bak. Gördün mü?
Aa bakayım, atlayayım da bakayım. <laughs>
Git hoca bir şey söyleyeceğim. Hani bir zamanlar sen bana bir hikaye anlattın ya.
Söyle.
Hani böyle bir tane ada vardı.
Evet. Evet.
Neydi? Yüz bin ferşah mıydı neydi? O, o ada gibi bir ada değil mi bu da?
Evet kesinlikle.
Baksana suların altında kalıyor.
Bütün ada yok oldu. Sadece adadan bu kaldı yani. Bu kadarcık kaldı. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ha?
Helikopter çağırdım. Gelecek, bekleyin.
Oğlum.
Lan Bob Marley. Helikopter mi gelecek buraya şimdi?
Gelecek. Gelecek. Sakin olun.
O helikopter buraya gelecek.
Bir dakika ben Bob Marley'e sor.
Aha geliyor. Helikopter geliyor.
Nerede? Oley, buradayız buradayız. Hoplayın da bizi görsün iyice.
E, el sallayın el el.
Elimizi de sallıyorum.
Buradayız.
Lan buradayım.
Buradayız.
Buradayım. İn aşağı lan. İ-, İp at abi.
At abi ipi. Biz çıkarız lan. Bu kadar kişi nasıl sığacaksak.
Yalnız arkadaşlar evet iki kişilik helikopter Kaan'la biz, siz binemiyorsunuz.
Buyurun. Binin buyurun.
Aa bindim ben. Oh be.
Merhaba.
Aa Bob binmedi.
Bob hadi kardeşim.
Lan Bob.
Bob gelsene.
Bob binsene.
Hadi havalanma hadi. Hadi geliyorum diyor, gelmiyor bir türlü. Hadi Bob. Aa, bir dakika. Hayalet geldi arkadaşlar. Hayalet geliyor.
Nerede?
Ne oluyor lan?
Yok canım, nereden gelecek hala hala?
Hayalet denizden mi çıkacak? Ne olacak? Aha işte çıktı, al işte al.
<gasps> Şimşekle geldi ya. Şimşek hayalet.
Aa, benim adamı mahvettiniz diyor Duygu.
Biz mahvetmedik ya, adam böyle şey oluyormuş.
Ama bence adası zaten kötüydü. Yani kendi kendine saçma sapan bir adaydı yani. Arkadaşlar valla bu hayalet gerçekten çok kızdı şu anda. Ee, adamı sizin mahvetmediniz mi söylüyorsunuz? Şu anda bizim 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 tayfada diyor ki biz sadece tatile geldik.
Evet biz mahvetmedik.
Evet. Çünkü biz tatile geldik. Yalan mı söyleyeceğim?
Aa, siz Bob'la birlikte değil miydiniz diyor. Lan Bob ne ara geldi abi? Bob'lan, Bob'tan bir haberimiz yok ki bizim.
Ya Bob kaptandı kardeş. Vallahi bizi bırak, biz gideceğiz, tatile devam edelim.
Aynen kardeşim, biz tatile geldik.
Bob, Bob.
Bıraksın bizi.
Aynen, Bob bizi de kandıydı.
Evet, buradaki tek e, kötü adam Bob diyor. Şu anda Bob'u galiba ağzını burnunu kıracak. Neyse, Bob'un ağzını burnunu kırsın o zaman biz de şey yapalım.
Ben şöyle bir su atayım da Bob'a. Bob görüşürüz tatlım.
Hayırlı olsun Bob'cum ya. Ölecek birazdan.
Oo, bunca yıldır bütün dünyayı kurtarmaya çalışmış bu arkadaşımız. Bak bu arkadaşımız iyi bir arkadaşımız ya aslında.
Gözleri neden kırmızı?
Gözleri de ne bileyim ben, niye kırmızı gözlerin? Söylesene, cevap ver. Herhalde şey yapmış Duygu bu. Korkunç görünmek için makyaj yapmış.
Aa, neyi anlatıyor ya?
Oo, şu anda evet gerçekten mesaj veriyor. İnsanoğlu olarak e, fosil yakıt kullanıp dünyayı mahvediyormuşuz.
Ay üzüldüm ben şu anda biraz.
Evet benim arabam elektrikli.
Evet. Elektrikli mi araban? İşte helal olsun be. Elektrikli araba kullanmak en iyisi. Evet, fosil yakıt karbondioksit çıkartıp atmosferi mahvediyormuş. Görüyor musunuz?
Anam görüyorum ben.
Vay be. Dünya günden güne ısınıyormuş ve bir gün gelecek dünya güneş mi olacak?
Hii. Ay.
Ne demeye çalışıyor? Bir dakika bakayım.
Dünya yanacak.
Aa,
Anam ne olmuş dünyamıza, ne olmuş?
Vay be.
dünyayı çöp ve plastik içinde bıraktınız diyor.
Arkadaşlar çok kötü hissediyorum. Utanıyorum şu an. İnsan olmaktan utandım ben.
Evet, bu hayaletimiz dünyayı kurtarmaya çalışmış. Her zaman da bunun için uğraşıyormuş. Vay be, ben ben, ben bu hayaleti sevdim ya.
Bravo. Ben de sevdim valla.
Gerçekten bitkiler ve ağaçlar her zaman e, atmosferi ve şeyi temizliyor diyor. Ama biz onları da kesiyormuşuz.
Abi almayalım lan Bob'u.
Abi Bob, Bob bu arada çok kötü bir insanmış çünkü bunların hepsini yapıyormuş bak.
Almayalım.
Denizleri kirletiyormuş, ondan sonra benzinli araba kullanıyormuş. Allah'ım yarabbim, Bob ne kadar kötü bir insanmış ya.
Ulan Bob, almayacağız biz bu Bob'u. Bob git.
Bak bak bak.
Bakın arkadaşlar, Bob'u görüyor musunuz?
Ne yapıyormuş bu?
Pis insanlar için, para için pis işler yapıyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
Hii. Aa, sırf sırf para.
Fabrikada çalışıyormuş. Onun bir fabrikası varmış.
Hii.
Bakın Bob fabrikası.
Aa,
Bob fabrikası ne ya? <laughs> Allah kahretsin gerçekten e, arkadaşlar Bob'un ne kadar kötü biri olduğunu gördük. Biz bu Bob'u niye seviyorduk ya? Bir ara türedi bir şeyler oldu haritada, alanda. <laughs>
biz bu Bob'u sevmedik ki. Keşke kurtarmasaydık.
Aa arkadaşlar bu adaya aslında bir şişe fabrikası kuracakmış. Su şişesi fabrikası.
Aa, aa.
Görüyor musun? Bak Rob Roblox anteni de takmış buraya bir de ya.
Vay pislik. Vay vay vay.
Terbiyesiz. Aa, bunun içinde ne vardı?
Vay be.
Bu Bob bunu taşıyıp duruyordu. Ana.
Aa, bak buraya inşaat malzemeleri yerleştirecek ekibi çağıracak mı?
Vay anasını.
Abi izin veriyorsanız eğer şöyle bir elma yiyeceğim.
Niye kardeşim?
Şöyle biraz da Hindistan cevizi. Ben bir de Bob'un şeyini şey yapacağım.
Oo, paraya ihtiyacım var ama benim.
Bob gelme.
<laughs> Çok çok mantıklı, evet.
Gelme Bob. Şu atayım sana.
Bence de gelmesin yani.
Hindistan cevizi atayım.
Lan şerefsiz. Pislik şerefsiz.
Ah!
Atıyorum seni aşağı.
Ah!
Ah!
Dayanamadım abi, kusura bakma.
Oh be.
Abi en güzelini yaptın ya valla.
İyi yaptın valla.
Hala mutlu ya. Tipe bak, hala mutlu.
Hoşça kal Bobcu.
Para ihtiyacım var diyor. Lan senin vereceğin parayla dünyayı tekrar kurabilir miyiz? Şerefsiz.
<laughs> Çok iyiydi. Oğuzhan lafı koydun, merdiveni güzel çektin. O zaman ne yapalım ya, artık evimize gidelim. Biz tatile gelmiştik, güzel.
Hayalet abi senden özür diliyoruz. Eve gidince hemen ağaçlandıracağım her yeri.
Evet. Bana Steve diyebilirsiniz diyor. Steve'ciğim teşekkür ediyoruz. Valla bundan sonra hep dünyayı korumaya çalışacağız. Çöplerimizi çöp kutusuna atacağız. Ee, geri dönüşüme vereceğiz. Ve elektrikli araba kullanmaya çalışacağız bundan sonra. Tamam mı?
Evet. Gerçekten öyle yapacağız. Ben de yaşım tutunca elektrikli araba kullanacağım.
Aa güzel, o zaman gidip tatilinizi yapabilirsiniz diyor.
Ne diyor?
Vay be.
Teşekkürler.
Bir, bir de tatil parası verirsin.
O zaman fazla mı abartıyoruz?
Bizi bıraktığına...
Şöyle bir kav- kavanozu açtım bak versin diye bekliyorum.
<laughs>
Hadi doldur hadi.
Evet arkadaşlar. Ee, çok güzel bir mesaj da bitti. Dünyayı koruyalım, kurtaralım mesajımız da bitti. Gerçekten hayaletimiz çok güzel bir mesaj verdi. Şimdi biz buradan tatile gideceğiz. Sizleri de çok seviyorum. Lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Pilot Roger That yap hadi. Devam et. Vallahi ellerimi açtım.
Hadi pilot amca eve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bana
Eve gidelim. Bize gidelim.
Annemi görünce öpeceğim.
bana para ver. Bana para ver.
Çiçeklerimi sulayacağım eve gidince.
Oğuz hayalet çarpacak seni yemin ederim.
Paraya ihtiyacım var.
Yemin ederim Bob'a döndün Oğuz.
Pardon.
Ya çekilin de azıcık oturayım ya.
Güneşe doğru gitmemiz gerek.
Hayır, güneşin sana doğru gelmesi gerekiyor. Aa Bob ne?
Aha.
Bak burada kalmış. Üzüldü sonunda Bob.
Üzüldü. Hala yaşıyor ya.
Bob burada hayalet olacak şimdi.
İyi oldu ona. Bir daha ya.
Aha.
Aha. Vay pisliğe bak. Oo, yedek planı, B planını devreye sokuyor arkadaşlar.
<gasps> Terbiyesiz hala akıllanmamış be.
Aha hırslandı bak bak tipe bak bak bak.
Bir sonraki gelişte bunu mahvedeceğim.